Efendimiz diyor ki, tahallaku, ahlaklanınız. Bir ahlakıyla, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız diyor. Allah alemleri yoktan var eden zat, biz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanırken onun vasıflarına mı sahip olacağız? Hayır. Allah merhamet sahibidir, affedicidir. Hemen bir kimse hata etti diye ceza vermez. Ona belli lütfuyla yol gösterir, inam eder, ihsan eder. Rızkını kesmez, bela, musibet vermez. Müminler kardeştir. Kardeşler birbirine düşman olmaz. Ama Türkiye'de öyle bir Batılılardan aldığımız siyasi bir ortam var ki Türkiye'nin bir yarısı diğer yarısına düşman oldu. Bu yanlışlığı düzeltmek ancak Allah'ın emir ve yasaklarına candan bağlı olan toplulukların işidir. Hep birlikte doğruları söyleyeceğiz kardeşim. Kimseyle kavga da etmeyeceğiz.